Gece karanlık ve sen yoksun. Bir kat daha artıyor yalnızlık.
Yok.
Çok sevdiğim gözlerin yok. Bakışların aldın benden.
Kokun yok.
Gülüşün, kokun yok.
Nefesin yok.
Öpüşün, nefesin yok.
Sen yoksun.
Teninin sıcaklığı yok. Ben mutluluktan yoksun.
Sen yoksun.
Sensizliğin acısı var. İsyanım, feryadım, gözyaşlarım var. Sen yoksun yar. Uykusuz gecelerim, kanayan yaralarım var.
Sen yoksun yar.
Tükeniyorum azar azar. Buz tuttu yüreğim. Bin bahar gelse ne yazar? Sen yoksun yar. Sen yoksun.